Kocaeli'nin yıldızını yeniden parlatmaya hazır mıyız? Hazır mıyız gençler, kadınlar, emekçiler, öğrenciler? Ben de size söz veriyorum. Ben de size söz veriyorum. Kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Kocaeli'yi nasıl Türkiye'nin parlayan yıldızı yaptığını, onca zorluğa rağmen inşa edilen Yuvacık Barajı'nı, İzaydaş'ı, İzgaz'ı hatırlayın.
Atasoy Bilgin'le ilgili ve bu kentle ilgili çok ciddi ümidim var. Bütün gücümle, bütün desteğimle arkasındayım.